CHP'de MYK'nın gündemini belirleyen en sıcak başlıklardan bir tanesi olacak. Ve bu konu hakkında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı olan Ünal Çeviköz'ün de bir sunum yapması bekleniyor MYK toplantısında. Öte yandan tabii ki Kıbrıs seçimleri, Ersin Tatar'ın Cumhurbaşkanlığına seçilmesi ve bu seçimin Doğu Akdeniz politikalarına yansımaları da yine CHP MYK'sında ele alınacak dış politika başlıkları arasında yer alıyor. Tabii ki Enis Berberoğlu ile ilgili gelişmeler vardı. Bu konu hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları diğer mahkemelerin tanımaması doğrultusunda bir görüşü vardı CHP'nin ve bu konu hakkında da atılacak adımlar yine MYK toplantısında bugün itibariyle ele alınacak diyebiliriz. Öte yandan bir de tabii ki meclis gündemi var. Kısa süre içerisinde bütçe maratonu başlayacak. Bu konu hakkında da grup başkan vekilleri ve ekonomi kurmaylarının birer sunum yapmasını bekliyor. Saat 15'i gösterdiğinde Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak bir açıklama gerçekleştirecek. Hem basın mensuplarının sorularını cevaplandıracak hem de MYK'nın gündemini aktaracak.